İsrail'in İran'ı tehdidine cevap Rusya'dan. Pandora'nın kutusu açılır. İsrail ve İran arasındaki savaş 8. gününde de hız kesmeden devam ediyor. Dünyanın gözü Orta Doğu'dan gelen haberlerde. İsrail, dün gece saatlerinde 60'tan fazla uçakla İran'ın askeri sanayi tesislerine saldırdığını duyurdu. İran ise İsrail'in güneyinde yer alan Beerşaba kentini füzelerle hedef aldı. Öte yandan İran, başkent Tahran'da Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi'ye yönelik suikast girişimini başarıyla engellediğini açıklarken Netanyahu, Hamaney'e olan tehditlerini yeniledi, cevap ise bu kez Kremlin'den geldi.
Vay, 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 vay.
Cuma sabahının ilk saatlerinde İsrail Savunma Kuvvetleri İran'dan füze saldırısı olduğu yönünde uyarı yaptı. İsrail'in merkez noktalarında sirenler çalmaya başladı. İran saldırısının ardından İsrail'in Beerşeba kentindeki Microsoft ofisinin yakınında yangın çıktı. İsrail'in Beerşeba kentinde İsrail ordusunun İran'a ait bir füzeyi önlediğini açıklamasının ardından acil servis ekipleri çıkan yangınlara müdahale ediyor. İran medyasında yer alan haberlere göre de Nevatim hava üssünün vurulduğu belirtiliyor. İsrail'in acil servis kurumu Magen David Adom tarafından yayımlanan videoya göre güneydeki şehirde Microsoft ofisinin de bulunduğu bir teknoloji parkına yakın bir caddede birkaç yangın çıktığı görülüyor. İran Dışişleri Bakanı'nın danışmanı Muhammed Hüseyin Rencberan, ülkesinin başkenti Tahran'da Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi'ye yönelik Siyonist yapı tarafından planlandığı iddia edilen önemli bir suikast girişimini başarıyla engellediğini açıkladı.
שמאלה איתי. באמא אימא'לה! הלך סורוקה, בראש של אמא שלי הלך סורוקה.
Rencberan, komployu İran istihbarat görevlileri tarafından alınan hassas güvenlik önlemleri sayesinde boşa çıkardıklarını söyledi.
Tasnim Haber Ajansı'nın aktardığına göre Rençberan, X, eski adıyla Twitter platformu üzerinden yaptığı paylaşımda, Arakçi'ye Avrupa üçlüsüyle Cenevre'de gerçekleştireceği müzakereler öncesinde İsrail tarafından hedef alınabileceğine dair endişelerin yaygınlaştığını ve tehdidin hem gerçek hem de ciddi olduğunu ifade etti.
תראה את כולם רצים, תראו את האנשים, תראו את האנשים.
Rençberan, Arakçi'nin kendisini yalnızca bir diplomatik görevli olarak değil, aynı zamanda vatanına hizmet eden bir asker ve Şehit Kasım Süleymani'nin izinden yürüyerek şehadeti arzulayan biri olarak gördüğünü vurguladı. Rençberan ayrıca, gizli askerler tarafından alınan titiz güvenlik önlemleri olmasaydı, bu komplonun geçtiğimiz günlerde büyük olasılıkla hayata geçirileceğini, ancak son anda başarısızlığa uğratıldığını belirtti. İsrail Başbakanı Binyamin Netanyahu, İran lideri Ayetullah Ali Hamaney'e suikast tehdidini yineleyerek orduya İran'da hiç kimsenin dokunulmazlığı olmadığı talimatı verdiğini söyledi. İsrail Devlet Televizyonu Kan'a konuşan Netanyahu, Savunma Bakanı Yisrael Katz'ın Hamaney'e suikast tehdidinin sorulması üzerine bundan daha fazla açıklamaya gerek yok, bırakın da olaylar konuşsun, dedi. İsrail Savunma Bakanı Katz, İran'ın bu sabah misilleme saldırısında hedef alınan Tel Aviv yakınındaki Holon kentinde gazetecilere yaptığı açıklamada, Hamaney gibi bir diktatör varlığını sürdüremez demişti.
נפל בסורוקה הטיל. בנס הכל פה שרפות בלאגן. תראו, פה נפל הטיל.
Trump, sosyal medyada salı gecesi koşulsuz teslim şeklinde bir paylaşım yapmıştı. Trump, İran'ın dini lideri Ayetullah Ali Hamaney hakkında yaptığı bir başka paylaşımda şunları yazdı. Onu ortadan kaldırmayı, öldürmeyi şu an için planlamıyorum.
הכל שבור. כל סורוקה. כל המיון.
Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov, İran'da rejim değişikliği zorlamasının kabul edilemeyeceğini ve İran lideri Hamaney'e olası bir suikastin Pandora'nın kutusunu açacağını söyledi.
إيه على روح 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 روح. يا الله عفو الله وين اجا؟ ولا زمنا جاينا عندي. يا الله.